Beklettim, özür dilerim.
Aa, beni çağırtmışsınız doktor bey, hemen geldim. Yoksa babam daha mı ağırlaştı?
Hayır efendim, hayır, ne münasebet, tam tersine. Babanızda iyileşme alametleri vardı ya son günlerde.
Evet.
Dün adeta birdenbire ve tamamen iyileşti.
Demeyin.
Tabii bütün testlerden geçirdik. Akıl, fikir, şuur, muhakeme hepsi mükemmel.
Ah, sağ olun doktor bey.
Yalnız artık babanızın burada, yani delilerin arasında kalması doğru olmaz. Onu hemen eve götürmelisiniz.
Evet.
Bir sorun mu vardı Türkan Hanım?
Yo hayır.
Çok sevindim. Babanız ne kadar uygar ve çağdaş bir insan. İnanın bundan böyle hastam değil dostum. Ve böyle bir insana dost olmak da benim için büyük bir şeref. Yalnız küçük bir sorun vardı. Ne zaman hastalanmıştı babanız?
1980'de 12 Eylül'den az önce, Konya mitinginden az sonra.
Demek ki 8 yıl oluyor. Şimdi eskiyi çok iyi hatırlıyor da bu geçen 8 yıl hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bu geçen 8 yılın hikayesini ona yavaş yavaş, alıştıra alıştıra anlatmak gerek. Lütfen dikkatli olun. Sakın heyecanlanmasın ve üzülmesin.
Anladım doktor bey.
Ben ayrıca akşam eve de uğrarım.
Sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Türkan. Canım kızım. O kadar da idare edeceğim dedim. <laughs> Delilik işte. Kızım, kime sorsam doğru düz bir cevap alamıyorum. Ben hasta olalı ne kadar oldu? Bir ay oldu mu?
Bir aydan biraz daha fazla baba.
Bir aydan biraz daha fazla mı? 8 sene geçmiş gibi geliyor bana. Bu arada ordu yönetime el koydu mu?
Evet.
Allah bak tabii neydi o Konya mitingi öyle? İnsan çıldırabilir, onu gördüm Atatürk'ün memleketinde insan çıldırabilir. Ama geçti, hepsi geçti. Sen nasılsın, kocan nasıl, çocuklar nasıl?
Hepimiz iyi.
Oh, nasıl sevindim. Evimiz de iyi mi? Oh, hadi bir an evvel evimize gidelim. Hadi. Burnumun direği sızlıyor Türkan. Evcağızım, evcağızım. Sen bilirsin halcağızım.
Ah Kevser, ah gelene kadar neler oldu neler bir bilsen. Vitrinlerdeki eski yazı ilanları görünce babamın nabzı yükseldi.
Bak.
Şoför Arapça şarkılar çalmaya başlayınca da tansiyonu çıktı.
Ah şimdi gördün mü bak.
Dur hele dur.
Ha ha.
Hele hastaneden eve taksi parası olarak 3000 lira isteyince de tıkandı kaldı zavallı.
Abo!
Kolay mı? Hastalandığı zaman maaşı 7000 liraydı adamcağızın. <laughs>
Ondan hele perişan geldiniz ikiniz de.
Ah, asıl damadını görünce ne yapacak?
Ya bak şimdi.
Hele çocuklarla karşılaşınca.
Ne yapacağız? Biz nasıl alıştık o da alışır. Boş ver.
Bilmiyorum ki vallahi.
Türkan!
Kalkmış geliyor. Efendim.
Türkan!
Efendim.
Türkan! Ha Türkan neredesin canım?
Buradayız babacığım.
Ay biraz uzandıydım. Bir uyandım kendime geleyim diye şöyle bir camı açtım. Bir temiz hava alayım. Aman bir de ne göreyim? Gencecik gencecik körpecik kızlar. Başlarına böyle böyle bir şeyler dolamışlar. Öyle dolaşıyorlar. Hayrola kızım, kaba kulak salgını mı var?
Ay ilahi babacığım, o bu yılın modası türban.
Allah Allah. Anacığım da türban bağlardı ama o yalnız şurasında böyleydi. Demek yeniden moda oldu.
Doğrucu Davut yalancı dolmayı arıyor. Doğrucu Davut yalancı dolmayı arıyor. Tamam.
İstemiyorum artık bu sesleri duymak istemiyorum artık, yeter geçti.
Kadın budu köfte cevap ver. Tamam.
Bak gene halüsinasyonlar başladı, görüyor musun? Gayipten sesler duyuyorum. Doğrucu Davut yalancı dolmayı arıyor diyor. Siz de duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Size de mi geçti? Delilik mi sari?
Telsizden gelen seslerdi, kapattım, bitti.
Telsiz mi?
Evet.
Nereden çıktı bu canım? Kim getirdi bunu?
Kocam.
Kocan mı? Türkan? Ben hastayken sen Hasan'dan boşanıp bir casusla mı evlendin?
Ayol niye boşanayım, gene Hasan'la evliyim.
Peki Hasan sonra niye casus oldu?
Niye casus olsun?
E canım gizli kapaklı bir işler çeviriyor gibi adam eve telsiz almış. Normal evde telsiz olur mu? Belediyede olur, askerde olur, bilmem poliste olur. Evde olmaz, yasak, cezası var çocuğum. Niye böyle yapıyor bu adam? Deli mi oldu?
Hayır, politikacı oldu. Halkın sesi, hakkın sesi deyip duruyor işte baba.
Bizim Hasan politikacı mı oldu?
Evet. Evet.
Meyhaneyi kapattı mı?
Çoktan şimdi müteahhitlik yapıyor, bir de din kitapları satıyor.
Hasan meyhaneyi kapattı, politikaya atıldı, taahhüt işleri alıyor, bir de din kitapları satıyor. Ben daha iyileşmemişim, ben gideyim yatayım. Ben biraz daha yatayım ben.
Bir dakika dur şöyle.
Selamın hello.
Nello? Bir kim canım böyle selleme hüsselam daldı girdi içeri, bu da kim oluyor?
Aydemir, torununuz.
Valideciğim bu centilmen kim?
Büyük baban evladım iyileşip hastaneden döndü.
Oh yes, welcome, welcome ve selam.
Aleyküm all right. Ne diyor bu?
Aa, nihayet iyileşip yuvanıza dönmüşsünüz büyük babacım diyor.
Öyle mi dedi? Demek rahatsızlık benim kulaklarımda da bir seker bırakmış. Peki net anlayamadım bunu.
Sizi tekrar gördüğüm için I'm very good ve mesut. Bir hoş geldin sigarası ikram edeyim. Marlboro Kent Parliament.
Aynı zamanda sigara kaçakçısı mı?
Sigara ithali serbest.
Olur mu canım, bir Türk parasını koruma kanunu vardır ki anayasa değişir, o değişmez.
Yanılıyorsunuz sir. Bastırın parayı, dilediğinizi getireyim. Buyurun, kartım.
Ne yapıyor bu?
Export, import, transport. Şimdi her şey ekonomi. Oh yes, gerisi heves. Her işin başı para, gayrısı palavra. All right ve amenna.
Türkan, sustur şunu, beynim duruştu benim.
Hadi prensim sen odana çık, baban gelince inersin. Hadi.
Hi hi, bye bye.
Nay nay. Hayaldi değil mi bu? Şu saçlarını inek yalamış oğlan hayaldi değil mi? Aynı ile vaki ve de hakikiydi, öyle mi?
Evet.
Oturdun beni.
Ay Kevser gel.
Beni oturdun beni.
Gel, gel, gel.
Ben şapa oturucuyum.
Gel baba. Aa, buldum. Kevser size güzel köpüklü bir kahve yapsın.
Türkan, beni idare etme çocuğum. Sen küçükken beyin yemezdin, ben zorla sana öyle yedirirdim. Bana deli muamelesi yapma evladım. Her deli bunu söyler ama ben deli değilim. Geçti.